Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Etsy'de yaşadığımız bir sorunun çözümünden bahsedeceğim. Etsy'de ürünümüz için video yüklerken hata alıyoruz arkadaşlar. Video yükleyememe hatası. Yani videonun pikselini Etsy kabul etmiyor. Bunun nedenini hemen sizlere göstereceğim. Camtasia programını öncelikle bilgisayarınıza indirin. Daha sonra arkadaşlar buradan export dediğinizde ikinci seçenekten görüyorsunuz. Şu anki mesela videonun boyutu 486x 808. Yani Etsy'nin bizden istediği ise 720x 720. En az bu iki değerinde 720 olması ya da 720 olması gerekiyor arkadaşlar. Biz bunu direkt 720x 720 alırsak videonun şekli bozulacaktır. O yüzden kalitesi bozulmadan şu şekilde render alabiliriz. Sonraki deyip pardon, hemen şu ayardan Custom Production Settings ayarından arkadaşlar buradan yine MP4'ü seçiyoruz. Bakın bu kısma geldiğiniz zaman şuna da dikkat edin arkadaşlar. 100 MB'ın da altında olması gerekiyor aynı zamanda. Bakın ben şöyle bir seçenek buldum. Yani ben bunu 1200'e 720 olarak kaydettim. Bakın aynı zamanda da dedim ki videonun ölçüsü bozulmasın. Yani burayı kafama göre 720'yi 1200 yaparsam videonun ölçüsü bozulacaktır. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da şöyle yapalım mesela. Diyelim ki 720 yapalım burayı. Gördüğünüz gibi üst değer 720'nin altında olduğu için kabul etmeyecek arkadaşlar. 1100 yapalım, yine kabul etmiyor. Mesela bu video için 1200 ideal. Şu seçeneği de mutlaka seçiyorsunuz ki videonun boyutu bozulmasın. Sonraki diyorum. Arkadaşlar render işlemi tamamlandıktan sonra bakın zaten buradan görebiliyorsunuz. Çıktı aldığınız videoyu ben size dosyanın yolunu da göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar, bilgisayarıma giriyorsunuz. Belgelerim, Camtasia, buradan zaten örnek diye oluşturmuştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz güzel bir şekilde hazır. Şimdi arkadaşlar şuna da dikkat edeceksiniz. Buradaki boyut 18 MB gördüğünüz gibi. Eğer buradaki boyut 100 MB'ın üzerindeyse şunu yapacaksınız arkadaşlar.
Bakın burada görüyorsunuz, ben kaliteyi %80'e düşürdüm. Eğer bunu %100 yaparsam bu 100 MB'ın üzerinde oluyor. 107 MB falan oluyor. Size buna göre %90'larda, 80'lerde videonun kalitesini bozmadan bir render alıp videonuzu yükleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecektir. Bizi takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.